Merhabalar. Bu çalışmamızda görmüş olduğunuz gibi dört tane sütun ve her bir sütun içerisinde kelimeler bulunmaktadır. Çalışmamızı yaparken öncelikle her sütun içerisindeki kelimeleri okumanızı istiyoruz. Kelimelerin sadece virgülden önceki kelimelerini okumanızı istiyoruz. Yani virgülden sonraki sıfat, bağlaç, fiil, zamir bunları hiç okumamıza gerek yok. Şurada görmüş olduğunuz gibi bizlere beş tane soru sormaktadır. Örnek verelim. Birinci sütunda bize diyor ki gün, ama, ne, insan ve yıl kelimelerini bulun. Biz gözümüzle hızlı bir şekilde tarayıp bu kelimeleri bulup altlarını çiziyoruz. Daha sonra iki, üç, dört ve beşinci sütunda bulunan soruları da tek tek yapıyoruz. Bu çalışmamızda da hem kelimeleri hızlı görme, hızlı anlamlandırma ve e, bizlerin daha iyi bir şekilde odaklanmamızı sağlayan bir çalışmadır.